Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün açılışı ben yapıyorum.
Evet.
Size tam 10. ayında tavuklarla ilgili, tam 10 aydır tavukları besliyoruz. Bununla ilgili gelişmeleri ve ücretsiz izinle ilgili gelişmelerden bahsediyorum. Size bir kötü bir haberim var. Ücretsiz iznim bitti. 6 ayın sonuna geldik. Hatta üzerine bir 15 gün daha yıllık izin kullandım. Bu kötü haber. İyi haber ise 15 günlük yıllık izin sürecinde de tekrar bir 6 aylık ücretsiz izin dilekçesi başvurusu yapmıştım. Kabul oldu. Dilekçem onaylandı. Yakın zamanda bir daha çıkabilme imkanımız var.
En azından o onaylandı. Köşede hazır duruyor.
Aynen öyle. Köşede hazır duruyor. Birkaç ay içerisinde çıkabilirim. İstersem yarın çıkabilirim. Yarın pazar gerçi.
Evet.
Yarın çıkamayız. Evet, bu süreç içerisinde 6 aylık ücretsiz izin içerisinde ben kesinlikle iş yapamadım ya. Yani şey açısından iş yapamadım. Bu süreci tamamlayamadım. İkinci kümesi kuramadım. Biliyorsunuz bir betonarme kümes projemiz vardı. Arkadaşımız Ümitcan'la yaptığımız. O gerçekten ağır işçiliği vardı ve Ümitcan'ın işte sürekli işe gitmesinden kaynaklı, izinin kapanmasından kaynaklı, işte tatile gitmesinden kaynaklı biraz zaman aldı ve bu süreci biz tamamlayamadık. Daha sonra bunu babamla tamamladım. Daha doğrusu çatıcı çağırdık. Babamla tamamladım ama 3-4 ayımı aldı. Bu süre zarfında ikinci kümes faal olamadı. Zaten daha sonradan betonarme kümesten de bir pişmanlık yaşayacağımı düşündüm ve benim bununla büyümeyeceğimi, büyümemi engelleyeceğini düşündüm. Bu projeyi tamamen depo amaçla döndürdük. Çadır kümes ya da prefabrik kümes kurulumu yapacağız. Bununla ilgili de binlik projem var. Toplam sayıyı 1500'e çıkarma niyetim var. Hatta bugünlerde fırsat bulursa, hatta birkaç gün içerisinde şu tavukları da sayarsak, net nüfusu da bilirsek toplam tavuğumuzu öğrenmiş.
Evet. Biz tavuklarımızı saymak istiyoruz. Çünkü evet şu an hani önümüzde ölenlerin sayısını biliyoruz. Uğur hatta onları not alıyor. Yani ne zaman, hangi tavuk öldü, hangi tarihte. Ama bir köpeğimizin saldırısı sonrasında kaç tavuğumuzun öldüğünü bilmediğimiz için, saldırı sonrasında yemiş de olabileceği için, biliyorsunuz Zeyna kümesten ayırdık zaten onu. Şu an tavuk sayımızı bilmiyoruz ve çok merak ediyoruz. Birkaç gündür bunu nasıl sayabiliriz diye plan yapıyoruz hatta Uğur'la.
Varsa bir fikriniz hatta söyleyebilirsiniz. Bu arada kapalıyken, evet açarken sayabiliriz, doğru diyorsunuz. Ama otomatik güneşle çalışan kapımız, ben güneş kısmını kapattım, pillerini çıkarttım. Sadece açık tutuyorum. Hayvanlar 24 saat boyunca neredeyse istediği zaman girip çıkabiliyorlar. O yüzden geceleri de gelmiyorum. Öğlen 1'den 2'den sonra dağıtıma çıktığım için de bu kapalı olsalar dışarıya çıkarken teker teker sayma imkanı olacak. Artık bir şekilde bu akşam kapatacağız. Yarın sayacağız. Bir konu olacak. Bu arada tavuklarla ilgili uzun zamandır şey görüyorum. Tepede şahin uçuyor. Yani onlar da kafamı kurcalıyor. Hani alıp götürse sayıyı bilemezsin.
Onu da bilemeyiz.
Yani net bir sayı bilmem lazım ve ikinci kümes içinde en az 1100 tane bir şey almak istiyorum. Tavuk almak istiyorum. Hatta uzun zamandır da bunun şeyini araştırıyoruz. Fiyatını araştırıyoruz. Hani bir 600 bin 700 bin bandında bu binlik tavuğu kümesi kurabiliriz diye düşünüyorum. Ama bunun için para lazım. İşte kötü haber kısmı bu. Bununla ilgili bir para lazım. Biliyorsunuz bir buçuk ay önce kadar yan hissedarımın zeytinliğini almıştım. Birikimimizi burası yedi. Ve yineliyorum, tavukta para kazanırsınız. Yani bunu şey yapmayayım her seferinde bu konuşmada şey gibi oluyor, yapamadılar gibi mi oluyor? Hayır, yapılıyor. Çok da güzel yapıyoruz. Yumurta da yetiştiremiyoruz. Bunda bir sorun yok. Ama paramız orası yedi. İkinci kümesi kurmam için de sanırım biraz kredi çekmem gerekecek. Ve en kötü kısmı da bordro olmaması.
Evet.
<laughs> Memuriyetin bence güzel kısımlarından biri de bu para konusu.
<laughs>
Yani kredi çekebiliyorsun. Yaklaşık 700-800 binlik bir yatırımla, hatta güneş enerjisiyle birlikte 1 milyon TL'lik bir yatırımla tavuk sayımızı 1100 kadar arttırıp bir toptan parakende karışık bir süreci artık tam zamanlıya çevirmek istiyorum. 6 ayda bunu yapamadım. Başarısızlık mı sence?
Başarısızlık değil. Şu an istesen 6 ay daha çıkabilirsin. Zaten onun onayı da geldi ama biz büyütmek istediğimiz için aslında onun için dediği gibi birikimimiz de vardı ama biz yer büyütmeyi tercih ettik. Tavuk sayısından önce onlara bir alan vermen gerekiyor.
Evet. Yani zeytinliği büyütmem benim için açıkçası daha yararlı oldu. Bu arada zaten tavukların da ekonomik ömrü, hani ömürleri demiyorum, ekonomik ömrü 18 ay, yani 20 aydan sonra 20-22 ay içerisinde bitiyor. Ve şu an için bizim tavuklarımız da 13 aylık. Zaten benim 6 ay içerisinde tamam, 6 ay içerisinde bizim bu ikinci kümesi net bir şekilde başlamamız lazım. Ya tamam ya devam. Ben devamı seçtim. Tavuk işinden mutluyum. Ama bankalarda bordroyu seçtiği için <laughs> bunun biraz borçlanmam lazım. Ömür boyu bizim bu işi yapabilmemiz için en az 2 çadıra ihtiyacımız var. Bu ikinci çadırı kurmak için de para ihtiyacımız var. Ve kendi göbek bağımızı kendimiz kesmemiz için de bu lazım.
Bu arada yani hepsi üst üste mi geldi bilmiyorum. Hayatımızda çok fazla değişiklik yaptık. Biz evimizi sattık, yeni ev aldık, çocuk kreşe başladı derken çok fazla değişiklikler yaptık.
Kiradayım. <laughs> Evet.
Evet, yeni eve geçemediğimiz için şu an çünkü orada su ve doğalgaz yok. Geçici süre kiraya geçtik. Çok değişiklikler yaptık.
<laughs> Evim var, evime oturamıyorum, kiradayım. Eşimin iş yeri değişiklikten dolayı bir yaklaşık bir buçuk ay, 2 ay yakın bir maaşsız dönem oldu. Paranı yatırdın ve maaş alamadığın dönem oldu.
Evet.
Ve bunların her birini biz tavuk sayesinde atlattık.
Tabii iki ay boyunca ne ben ne Uğur memuriyetten hiçbir maaş alamamıştık.
Ama evet. Sen haftan 6 aydır almıyorum.
Sadece sen zaten almıyorsun, sen zaten almıyorsun.
Üzerine senin içine 2 aylık girdin.
<laughs> Ve bize o dönem gerçekten sadece tavuklar baktı.
Yani ama sayı belli. Ölümler oluyor. Bununla ilgili, ölümlerle ilgili de özelden soranlar var. Bununla ilgili bir içerik üretelim derim. Çünkü yaşadığımız ölümler net tedavi yöntemleri biz de yeni öğrendik.
Evet, ölümlerle alakalı.
Daha da öğrenecek çok şeyimiz var ama başımıza gelenleri anlatabiliriz. Ve bununla da ilgili notumuz da olsun. Soran olmuştu, aklıma geldi ölüm deyince.
Evet.
İşte 450 civarı tavuğun da eti belli, budu belli, yani üreteceği belli. O yüzden de kısa bir süre sahalarda olacağım ama kesinlikle kısa bir süre.
Kısa bir süre, evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Çünkü ekonomik ömürleri de bizi çok harekete geçiriyor.
Harekete geçmemiz lazım. Çünkü bittiğinde bitecek. Evet, bu hayvanı 4 yıl 5 yıl da beslersin. Haftada bir yumurta verir. Ama bu geçim sağlamaz.
Evet, biz şu an kaç koli üretiyoruz günde?
Şu an kış dolayısıyla 12,5-13 koli aralarında.
12.
Bazen 12 oluyor.
Ve bu o gün bitiyor. Yani onu yetiştiremiyoruz. Artırmamız gerektiği kesin. Kısa bir mola verip memuriyete devam edip.
Tavuğa mola vermiyorum bu arada.
Tavuğa değil, değil.
Yok, öyle bir şey yok.
Hayır, tavuğa değil.
Şey gibi yanlış <laughs> anlaşılmasın. Tavuğa yine ben bakacağım. Muhtemelen de gece vardiyasında olacağım. Gündüzleri tavuklarım, dağıtım, akşam işim, bir akşam da eşim. <laughs> Böyle bir yoğun bir temponun içerisine gireceğim. Ama niyetim çok fazla, çok fazla para kazanmak, çift iş değil. Hayatım tek planım tek iş.
Bu arada biz
Çünkü bu arada aile yaşantısında fark şey nedir?
tam <laughs> onu söyleyecektim. Yani kendi işinin olması çok çok güzelmiş. Neden güzelmiş? Şimdi biz mesela bu sabah yumurta toplamaya geldik. Daha doğrusu Uğur toplamaya geldi. Ben yanında geldim onun. Dağıtım var. Dağıtım istediğimiz saatte yapıyoruz. Çünkü şu an yumurta toplama işi bitti. Kümesin işi bitti ve biz boş zamanımızdayız. Buraya geldik. Kahvaltı yapmaya geldik.
Belen'deyiz. Belen köyündeyim.
Belen'deyiz, evet.
Eski Belen kahvesi.
Burada kahvaltı yapacağız. Saati istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Eskiden ben de nöbetli çalışıyordum. Hiç denk gelemiyorduk. Gerçekten Uğur'la bir plan yapabilmemiz için <laughs> haftada 1-2 denk geliyorduk. O boşken ben nöbetçi oluyordum. Ben boşken o çalışıyordu. Çok zor yani böyle bir etkinlik yapmak çok zor oluyordu.
Şimdi keyfe keder.
Şimdi keyfe keder.
Yani bak,
Dağıtımın gününü kendimiz belirliyoruz. Saatini kendimiz belirliyoruz.
O açıdan çok daha güzel vakit geçirdik. Ya bu sene <laughs> son 6 ay özellikle gerçekten çok güzel vakit geçirdik ailecek.
Çok çok ya çok iyiydi ya. Çok iyiydi.
İnci'ye de çok iyi geldi bence.
Bu arada İnci'nin de okulda şeyi vardı <laughs> kreşte.
Evet.
Kreş mi neydi? Yarı yıl tatili.
Evet ama tatile girmiyorlardı onlar.
<laughs> Evet. Sabah oradaydık. Sonra öğlene doğru kümes. Şimdi kahve, kahvaltı. Sonra dağıtım. Akşam da bir yerlere gideriz artık.
Evet.
Durmam. <laughs> Son düzlükteyim.
Memuriyete <laughs> dönüşünü kutlayalım.
Abi bu arada <laughs> dün kuaför denk geldi hemen. Sakallarımı kestim. 6 aydır tüm tipimle geldim. Yine başlangıç noktasındayım.
Gerçekten videolarda hiç şey fark ettin mi? Yani o kadar çok stil değiştirmişsin ki videolarda. Sakallı, sakalsız çok fazla stil değişmiş.
Top sakal, bıyık.
Evet.
Şimdi tekrar başlangıç noktasındayım ama bu sadece bir başlangıç. Sona gelmek üzere son atımdayız. O zaman veda edelim ve bir şeyler yiyelim.
Evet.
<laughs>
Tamam. <laughs>